Dinliyorum.
Sancar Efe annesini duyunca delirdi. Firar etmeye bile niyetlendi. Şimdi buradan çıkmanın yolunu arıyor.
O zaman biz bir an önce çıkmasına yardımcı olalım. Üzmeyelim Sancar Efe'yi.
Sen hayırdır ya? İçeride kesip kesip duruyorsun, senin derdin ne?
Benim bir derdim yok Sancar Efe. Derdi olan sensin. Ben seni yardım için çağırdım. Sen beni yanlış anladın.
Ne yardımıymış o?
Koğuştakilerin haberi yok.
İyi anladık. Neymiş söyle.
Bende bir telefon var Zula'da. Sen de böyle meraklanınca belki birini aramak istersin dedim.
Yasak mı diyor?
Yalnız kimsenin haberi yok. İdare duyarsa başım derde girer.
Merak etme. Ben adam satmam. Hele bana yardım eden hiç satmam.
Gel öyleyse.
Zehra, ben diyorum ki Halise Hanım'ı bir göreyim. Aklım hep onda.
Nare, doktorlar neler neler söylediler, ikna edemediler. Yani ben artık bilmiyorum ki. Doktorlar çıkınca bir de sen gir konuş istersen ha. Sen konuşur ikna edersin. Belki ameliyat olur. Kim ya?
Açma kız. Banka falandır şimdi.
Ya ama normal numara bu. Efendim?
Anam nasıl?
Abi sen misin?
Benim ya. Hani üç beş saat önce gözünün içine baka baka yalan konuştuğun abi.
Abi yemin ederim ki biz sen üzülme diye vallahi merak etme. Annem iyi. Doktorlar bypass olursa daha iyi olur diyorlar ama annem seni görmeden olmak istemiyor.
Anama deyiver. Sancar bir yolunu bulacak, seni görecekti. Doktorları kim? Beni anlat. Anama iyi baksınlar, tamam mı?
Tamam abi söz.
Bana versene.
Abi Nare yanımda seni istiyor.
Ver ver.
Sancar?
Gördün mü Nare? Gördün mü ha? Benden habersiz iş yapmanın sonucunu gördün mü?
Haklısın ama
Haklısın ama ne Nare? Haklısın ama ne?
ben seni kurtarmak istemiştim.
Sen beni kurtarmak istedin. Ben seni kurtarmak istedim. Şu hale bak. Her şeyi batırdık. Eyvallah bize ya. Eyvallah. Hatta var ya helal olsun bize. Helal olsun.
Sancar orada mısın? Sancar konuş benimle lütfen. Sancar?
Nare.
Sancar ne oluyor? Sancar ne oldu?
Nare.
Düştü, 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 yere düştü.
Ne oldu Nare, ne oluyor?
Sancar! Sancar! Sancar sana ne yaptılar? Ne olur bir şey söyle bana Sancar lütfen. Sancar konuş benimle ne olur. Alo Sancar. Sancar ne olur konuş benimle. Ne yaptılar sana? Lütfen bir şey söyle bana ne olur.
Nare.
Ne oluyor burada? Yardım edin! Yardım edin! Gardiyan! Gardiyan! Yarası ağır. Revire haber verin.
Alo. Alo. Benim sesimi duyuyor musun? Sancar'a ne yaptılar? Lütfen bir şey söyleyin bana. Ne olur bir şey söyleyin.
Çabuk çabuk revire haber verin.
Çok kan kaybediyor.
Alo.
Ne oluyor?
Dert olur adı çekeriz. Yâre bir gün oluruz derman. Sevdiyse gönül sırrına ereriz. İlk göz ağrım sevdam. Aşk diye diye tüteriz. Sen yeter ki bir şey söyle. Yapma be gülüm, ikimiz de yanarız. Susma sakın böyle. Ah etsek kadere ne fayda, gün gelir yeniden yazarız. Hiç yenilmedik ki zamana, biz aşktan razıyız. Kaç güz kaç bahar geçti, dinmedi hep kanadı yaramız. Biz bizden geçmediysek eğer yaşarız.
Durumu nasıl?
Beklediğimizden iyi geçti ameliyatı. İç kanaması dışında bir komplikasyon beklemiyoruz. Durumu stabil.
İyileşecek ama değil mi?
İyileşecek. Geçmiş olsun.
Çok şükür ya Rabbim. Ya ben ne dedim ya size? Benim efem ecele pabuç bırakır mı be?
Sancar. Sancar ne olur aç gözlerini de gözündeki ışığı göreyim lütfen.
Daha fazla gelemezsiniz. Üzgünüm.
Nare. E, abim çıkmış iyi mi? Ay Allah'ıma şükürler olsun. E, Nare, sana bir şey diyeceğim. Gelsene benimle.
Ne oldu?
Melek evde fenalaşmış. Konuşulanları duyduyalım. Emme şimdi iyi doktora getirmişler. Ben gördüm, meraklanma gel.
Nerede?
Gel.